Değerli kardeşlerim, gün geçmiyor ki kulağımıza sela sesi gelmesin. Sürekli salalar işitiyoruz. <clears throat> Birinin öldüğünü haber veren bir ses o. Taziyelere gidiyoruz. Dünya konuşuluyor. Gündem farklı. Siyaset konuşuluyor. Artık taziyeler, ölümler bile öte tarafı çoğu kez hatırlatmaz oldu. İş olsun kabilinden gidip işte başınız sağ olsun, Allah rahmet etsin, Allah sabırlar versin ve hemen diğer gündeme geçip işi, formaliteyi bitirip geliyoruz. Kim ne derse desin, her geçen gün dünya ateşi daha bir sarıyor insanları. Hesap günü kaygısı daha bir yok oluyor. Dinin bel kemiği hesap gününe iman etmektir. Hesap günü kaygısıyla yaşamaktır. Dinin bel kemiği bu. Bu kemik kırıldığı zaman din kırılmıştır. Bu kemik kırıldığı zaman din kırılmıştır. Ben bu vesileyle değerli kardeşlerim bugün sizlere El-Hakka suresinden etkileyici olduğuna inandığım on sekiz ile otuz yedinci ayetler arasını okumak istiyorum. <clears throat> Yevme izin tuğradun. O gün, o diriliş günü Allah'ın huzuruna sunulursunuz, götürülürsünüz. La tehfe minküm hafiye. Sizden hiçbir şey gizli kalmaz. Bütün gizlilikleriniz ortaya konulur o gün. Dünya hayatında karşınızda birinin olduğunu düşünün. O biri sizin içiniz dahil her tarafınızı görüyor ve biliyor. Siz onunla konuşurken, onunla iş tutarken hiç içinizde yanlış olan, ayıp olacak bir iş yapar mısınız? Bir duygu gizler misiniz? Saklı bir şeyiniz olabilir mi? Mümkün değil.
İşte Allah insan ilişkisi böyle bir şey. Hesap günü kaygısı böyle bir şey. O gün onun huzuruna arz olunursunuz. Ve bütün gizlilikleriniz ortaya dökülür. Hiçbir gizliniz kalmaz. Değerli kardeşlerim, yıllar önceydi. Bir okulda sınav yapıyorum. O çocuklara bir hafta önce El-Hakka suresinin şimdi sizlere okuyacağım bölümünü anlatmıştım. otuz sene öncelik bir olay. Anlatmıştım. Sınav esnasında sadece bu ayeti hatırlattım. Az önce okuduğum ayeti hatırlattım. Çocuklar dürüst olun. Beni kandırabilirsiniz. Ben hiçbir şeyin farkında olmayabilirim. Ama o gün hiçbir gizliniz kalmayacak şekilde ortaya döküleceksiniz hesap günü. O gün ne yapacaksınız ya? Dedim. Sınav devam etti. Bir çocuk kağıdını verip vermemede tereddüt ediyor. Böyle ileri geri getirip götürüyor. Dedim ki oğlum bekleme, kağıdını bırak çık. Cebinden silgiyi çıkardı. O kağıdın içinden bir cümleyi siliverdi. Bir baktım, dosdoğru bir cümle. Tam cevap. Dedim ki oğlum niye sildin? Doğruydu o. Müsaade ediyorum, istersen tekrar yaz. Hocam dedi, ben onu kopya çekmiştim. Başını öne eğerek böyle söyledi. Dedim seni tebrik ediyorum. Hemen çıkardım. O gün itibariyle en yüksek not neyse birkaç tane böyle veri verdim. Bu dürüstlüğün dünyadaki basit karşılığı. Öbür tarafı artık bilmem. Onu Allah bilir. Beni çok etkilemişti. Sırası geldikçe anlatırım ben bu anımı. <clears throat> İşte burada da anlatmış oluyorum. Bakın, bir hesap gününü hatırlatma ne yaptı insanı? Halbuki var ya, şey yapmasa kimsenin haberi yok, söylemese. Ama o kaygı var ya, o kaygı söylettirdi. Yemin ediyorum dinin bel kemiği bu kaygıdır. Bu kaygı bir insanda varsa o insan isterse az şey bilsin, bildiği bütün doğruları yaşar, yapar.
Bilmediklerini de sorar. Çok basit. Sorup öğrenmek günümüzde bu kadar daha basit bir şey yok, değil mi? Bir tuşun altında hemen. Veya aç, açıyorsunuz telefonu, Türkiye'nin en güvendiğiniz hocalarına ulaşıyorsunuz, konuşup çözüyorsunuz sorunu. Sorun bilmeme sorunu değil ki. Sorun kaygı sorunu, kaygı. Evet. O gün Allah'a arz olunursunuz. Sizden hiçbir gizli tarafınız kalmaz. Hepsi ortaya dökülür. فَأَمَّا مَنْ اُوتِيَ كِتَابَهُ بِيَمِينِهِ. Dünya sınavının karnesini sağ tarafından alan, yani karnesi iyi olan kimselere gelince, فَيَقُولُ diyecek ki, هَا اُمُقْرَؤُ كِتَابِيَ. Alın işte, buyurun kitabımı, amel defterimi, alın bakın. Son derece gönül rahatlığı içerisinde. Alın bakın. İnni zanentu enni mülâkın hisabiye. Ben zaten bir gün gelecek bu hesabımla karşılaşacağımı anlamıştım zaten. Dünya hayatında yaşarken ben zaten bu gerçeği anlamıştım. Olur mu? Gel dünyaya, ye iç, yaşa, istediğini yap ve hesap ödemeden çek git. Bunu zaten aklım almamıştı. Ben hayata bakarak bir gün böyle bir hesabın olduğunu zaten fark etmiştim. Anlamıştım ben. Ona göre yaşadım. فَهُوَ فِي عِشَةٍ رَادِيَةٍ. İşte bu kimse tam böyle razı olacağı derin mutluluklarla dolu bir hayatın içerisinde olacak. Değerli kardeşlerim, biz Kur'an'daki cennet kavramını tam içimize sindirsek var ya, cennet hayatı. Yemin ediyorum şu dünya hayatının en üst lüks seviyesi bile yanında sıfır kalır. O peşinden koşturduğumuz, yaşamak için peşinden koşturduğumuz dünya hayatının ultra lüks seviyesi bile sıfır kalır yanında. O zaman gözümüzden düşer bu hayat ya, düşer. Fi cennetin aliye, yüksek bahçelerde, cennet bahçelerinde. Bunu şöyle anlayalım. Her türlü imkanın olduğu, ölümün olmadığı, acının olmadığı, istediğimiz her şeyin anında yerine getirildiği bir hayat. Kutufuha daniye.
Tam Türkçesi şudur. Cennet meyvelerinin kopartılması yakındır, alçaltılmıştır filan. Bunu açayım, bir kenara bırakalım bunu bak. Bu ayet şunu ifade ediyor. Dünya nimetleri bize uzak. Ancak çalışarak, yorularak, risk alarak elde edebiliyoruz. Değil mi? Uzak. Hatta yalan söyleyerek, onu bunu kandırarak ulaşabiliyoruz. Ama cennet nimetleri külfetsiz. Dünya hayatındaki gibi külfetli nimetler değil. Çok yakın, hemen önünde, hazır, gecikmeksizin. Sadece tatmak ve yaşamak kalıyor. Kutufuha daniye, işte böyle bir şey. Külü veşrabu heniyen bime esleftum fil eyyamil haliye. Dünya hayatında o müsait günlerde yaptıklarınıza karşılık hadi buyurun afiyetle yiyin, için, keyfedin diyor Allah. Diyecek. O cennet burada kazanılıyor. Ama o cenneti burada arayanlar kaybeder. Cennet burada değil, orada. Ve emmâ men utiye kitâbehu bişimâlih. Ya bir de o karne günü karnelerini sol taraftan alan, karneleri kötü olanlar var ya, işte onlara gelince feyegûlü, onlar da o acı manzarayı, hüsran dolu manzarayı görünce şöyle diyecekler. Ya leyteni, ah nolaydı keşke, lem ute kitabiye, karnem elime verilmeseydi keşke, bugünleri görmeseydim. Velem edri ma hisabiye, keşke hesabımın ne olduğunu bilmeseydim, gözüm görmeseydi bugünleri. Ya leytehe, ah nolaydı kânetil gadiye, keşke dünya hayatında zannettiğin gibi ölüm, bütün hayatın her şeyin son noktası olaydı. Meğer ki ölüm asıl işin başladığı noktaymış. Keşke ölümle iş biteydi. Fakat öyle değilmiş. Hep ah çeker. Mâ agne anni maliye heleke anni sultaniye. Şu musikiye bakın, şu ilahi musikiye bakın. Mâ agne anni maliye. Malım da bana bir fayda sağlamadı. Dünyanın sayılı zenginlerindendim. Her şeyi yapıyordum. Her sorunu paramla çözüyordum. Burada malım da beni kurtaramadı. Heleke anni sultaniye. Siyasi otoritem de helak oldu gitti. Dünyada siyasi gücüm de vardı benim. Evet. O da mahvoldu gitti. O da bir işe yaramadı. O da beni kurtaramıyor.
Onun için siyasi gücü eline geçirenler güç zehirlenmesine kapılmasınlar. Ona buna zulmetmesinler. Hesap gününü unutmasınlar. Bir gün heleke anni sultaniye, siyasi yetkilerim de hepsi bitti, helak oldu derler. Derler. Bir zamanların nice kudretli insanlarını günü gelince nasıl da zavallı bir şekilde erimiş, çökmüş bir şekilde ölüp giderken öldüklerini nasıl da görüyoruz değil mi? Ama bir zamanlar siyasi hayatın kudretli insanlarıydı onlar. İnsan bir yetki eline geçirince çok dikkat etmeli. Güç zehirlenmesi riski vardır. Allah böyle hüsran içerisinde olan kimseler için diyecek ki huzuhu, alın bunu, fegulluhu, sağlayın, şey, bağlayın, alın bunu, bağlayın, sümmel cehime salluhu, sonra sallayın gitsin cehenneme diyecek. Sümme fi silsiletin zer'uha seb'une zira'en feslukû. Sonra uzunluğu yetmiş arşın içerisinde bir zincirlere bağlı olduğu halde sokun onu oraya diyecek. Bu mecazi bir ifade. Bununla şu kastediliyor. yetmiş arşın uzunluğunda ne demek? Ömür boyu, ömür boyu işlediği günahlar sırtında ağır bir zincir yükü halinde bu pozisyonda sokun bunu cehenneme. Evet. Oradaki zincirin her biri nedir? Her biri bir günah. Günah işledikçe zincirimizin halkalarını kendimiz oluşturuyoruz. Ve ileride ne oluyor? O bizim zincirimiz oluyor. Kendi ellerimizle yaptığımız. Evet. yetmiş arşın da bir kinaye, yani ömür boyu. Bir ömürü temsil ediyor. Ömür boyu sen böyleydin. Sokun bunu cehenneme. İnnehu kana la yu'minu billahil azim. Çünkü bu kimse o azim olan, yüce olan Allah'a güvenmiyordu. <clears throat> Allah diyordu, başka bir şey yapıyordu. Allah'ın dediklerini bırakıyor, başka şeyler yapıyordu. Allah'a güvenmiyordu bu. Allah'a boyun eğmiyordu. Allah'a, aslında bu ayetin Türkçesi Allah'a iman etmiyordu. Ama insanlarımız bunu yanlış anlıyor. Yani Allah yok diyordu. Ateistti. Hayır, alakası yok. Allah'a güvenmiyordu. İşini gücünü Allah'a göre yapmıyordu. Allah'a boyun eğmiyordu.
وَلَا يَحُطُّ عَلَى طَعَامِ الْمِسْكِينِ. Yoksulları yedirme içirme konusunda bir çaba bile göstermiyordu. Yoktu. İlgilenmiyordu başkalarıyla. Değerli kardeşlerim, Kalem suresinde cennet, şey, bahçe sahipleri diye bir kıssa var. Orada bahçeyi kaybetmelerinin sebebi ne biliyor musunuz? Bugün yanımıza hiçbir yoksul sokulmasın. Bu cümle çok önemli. Yanlarına yoksulu sokturmuyorlar. Şimdi böyle bir adam düşünün. Yoksulun yanına yaklaşmasına müsaade etmiyor. Bir böyle adam düşünün. Bir de kendisi yoksulların içine sokuluyor. Kendisi sokuluyor. Aradaki farka bakın. İşte iman farkı budur. Yoksulların içine sokulacaksın. Orada rahmet var. Bak teşvik bile etmiyordu diyor. Ancak kendisi yemeğe bakıyordu. Bitiriyorum. فَلَيْسَ لَهُ الْيَوْمَ هَاهُنَا حَمِيمٌ. İşte böyle kimseler için o gün sıcak el atacak bir dost olmayacak. وَلَا تَعَامٌ اِلَّا مِنْ غِسْلِينَ. Bu kimseler için pislikten başka bir yiyecek de olmayacak. Dünya hayatındaki biriktirdiği pislikleri, o günah pisliklerini orada taam olarak yiyecek. La ye'kuluhu illel khati'un. O pislikleri ancak günahkarlar yer. Günahkarların pislik taamı ne olacak? Onların biriktirdiği pislikler, günahlar. Evet. Rabbim böyle bir acı akibetten bizleri korusun. Rabbim kalplerimizi dini üzerinde sabit tutsun ve hiçbir zaman o din günü, hesap günü kaygısını yüreklerimizden çekip almasın. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.